Bu yıl ikincisi Nethouse Opel ve Yakın Doğu Üniversitesi'nin katkılarıyla gerçekleştirilen Nethouse Rock'n Cyprus Festivali saat on üç itibariyle başladı. Akşam saatlerinde Bülent Ortaçgil, T N K ve Şebnem Ferah'ın sahne alacağı konser D J performanslarıyla başladı. Konsere katılanlar duygularını Kanal T mikrofonlarına anlattı.
Neden buradayız? Çünkü Şebnem Ferah yani bence tapulası bir insan. Hem gerek sesi hem karakteri. Şahsen kendisine öyle böyle değil büyük bir aşk beslerim. Ee, onun için buradayım. Ve Kıbrıs'a geldiği için, benim okuluma geldiği için çok mutluyum.
Biz buraya bugün bir bakıma bu arkadaşımız için, çünkü gerçekten kendisi çok aşırı hayranı ve bir de kendimiz için Şebnem Ferah'ı gerçekten çok seviyoruz. Okulumuza da çok teşekkür ederiz böyle bir etkinlik yap.
Ee, burada hem eğlenmek için hem Şebnem Ferah'ı dinlemek için, ayrıyeten arkadaşımız için geldik. Şimdiden Şebnem Ferah'ı heyecanla bekliyoruz. Okulumuza da teşekkür ederiz.
Saatler öncesinden geldik, haftalar öncesinden planlarımızı hazırladık. Şebnem Ferah'ı heyecanla bekliyoruz. Muhteşem bir sanatçı gerçekten. Umarız her şey iyi geçer. İyi eğlenceler herkese.
Böyle muhteşem bir organizasyonu kaçırmak istemediğimiz için erken geldik. Şebnem Ferah'la e, coşacağımıza yürekten inanıyorum.
Evet, öğlenden beri buradayız. Kamp kurduk. <laughs> Pan pankartları falan hazırladık. Yani Şebnem Ferah!